Çarşımız sadece Kayseri'ye hitap etmiyor. Çarşımız İç Anadolu'ya, Kırşehir, Nevşehir, Yozgat, Sivas, yani çevre illerden bizim çarşımızın hitap ettiği çevre iller. Çok şükür e, gurbetçi kardeşlerimiz de piyasamıza hareket getirdi. Esnafımız alışını verişini yapıyor. Gurbetçi kardeşlerimiz işte düğününü yapıyor. Her tarafa bir hareket geldi. Şu anda çarşımızda her şey düzenli şekilde devam ediyor.
Yaz günü hep gurbetçilerde. Gurbetçiler gezer kapalı çarşımızda. Alışverişlerini yapar. Biz de gereken hürmeti ikramı yaparız. Böyle geçer zaman.
Valla ekonomiye çok büyük etkisi var. Bura e, Kayseri, Nevşehir'in, Yozgat'ın, e, Kırşehir'in, buraların merkezi Sivas'ın merkezi yeridir burada. Bu kadar sarraf dükkanı hiçbir yerde bulamazsın. Bu kadar ayakkabı dükkanı hiçbir şehirde bulamazsın. Hep bura merkezi bir yerdir. Onun için de buraya geldiler. Vatansever insanlar yurt dışından gelenler. En güzel şehirlerden Paris'ten, Berlin'den e, geliyor en güzel e, Avrupa'nın şehirlerinden. Vatanım diye buradaki memleketindeki köye gidiyor, orada bu vatanım diye, vatan özleminden bu, vatan sevgisinden olan insanlardır. Hepsi de getiriyor burada, orada kazanıyor, burada harcıyor. Bundan daha güzel ekonomiye katkı olur mu?
Allah bereket versin. Bir şeyler oluyor. Yeni yeni işlerimiz hareketlendi. İşleri rast gelsin. Gurbetçiler de iyi.
Çoğu yerlerde e, fiyat farkları çok aşırı şekilde çekiliyor. Ama Kayseri'de bunu görmediğimiz için burayı tercih ediyoruz.
Forma olsun, e, markalı kıyafetler olsun, çok güzel. Sünnetlik falan aldık, sünnet düğünü yapacağız. Yani bir de fiyatları uygun bizim için.